Günaydın. <laughs> Annesi güzel kızı. Heh. Kitap okumak için biraz değişik bir alan. Anneciğim senin sandalyen var bir tane. Bebeğim. Bize de okur musun?
Ne?
Ha, oturacaksın sen de yanıma. Tamam. Şöyle çekelim bir dakika. Şunları bir alalım. Herkese günaydın. Ah, bu bir tanker. Ters çevirirsen hepsi dökülür anneciğim. Kartı ters çevirirsen hepsi dökülür. Ne demek olduğunu anlamadın ama ben sana göstereyim. Ters çevirmek bir yüzü diğer yüze çevirmek. Evet. Gördün mü? Hadi şimdi yerleştir. Aferin benim güzel kızıma. Doğru gidiyorsun. Ya biz bütün gece çok üşüdük. Siz de üşüdünüz mü? İstanbul için söylüyorum. Belki diğer yerlerde durum farklıdır ama çok üşüyoruz ya. Havalar soğudu. Doğalgazı yakacak gibiyim yani neredeyse. Şaka değil. Tamam hadi kahvaltı hazırlayalım. Şunu atayım. Mama hazırlıyorum.
Afiyet olsun anneciğim. <laughs> Güzel mi? Mis mis. <laughs>
Kedileri.
Bye bye dedi. Duydun mu? <laughs>
Güle güle.
Bye bye babası.
Güle güle Özgü Duru.
Gel.
Hadi git annenin yanına.
Tamam.
Elini tut annenin.
Gel.
Elini tut annenin, git.
Gel. <laughs> Yok, o bizim değil.
O senin değil, evet. Senin var ama evde senin de var.
Gel tut.
Heh.
Tut ellerimi.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Aferin. Uy, sıcak aşkım benim. Dur bak geldi asansör. Gel. Biz artık gidiyoruz. Uzun zaman sonra etek giydim. Yani bu eteği herhalde bir 4 yıl önce falan aldım. Hiç giymemiştim. Şimdi şöyle kombinledim. Ve gidiyorum. Trendyol'dan bulursam linkini aşağıya koyarım. Bu üstümdekinin de. Bu üstümdeki Trendyol'da, altındaki eteği Trendyol'dan almamıştım ama bulursam koyarım. Herkese bay bay yapıyor. <laughs> Anneciğim giden arabaya yapma. Saçını daha bak, daha çıkma, evden çıkmadan bozmuşsun. İlk saçını yapmıştık. Evet. Herkese merhabalar tekrardan. Şimdi biz hep birlikte yani Sevil annem ve Mert'i Ritim AVM'ye bırakacağız. Daha doğrusu Piazza'ydı galiba. Evet, Piazza'ya bırakacağız. Biz de Murat, Özgü ve ben Ritim'de birer kahve içeceğiz. Tabii Özgü <laughs> kahve içmeyecek, biz içeceğiz. Şimdi oraya gidiyoruz. Siz de yanımızda götürün.
Su aldın mı çocuğa?
Aldım. Dönüyoruz. <laughs>
Bir, iki. Yürü tamam, biraz yorulmuş uyursun belki. Yürü.
Evet, herkese tekrardan merhabalar. Biliyorsunuz dün yardımcı ablalar geldi. Evi temizledik. Evle ilgili bütün işlemlerim bitti. Aslında video çekmeyecektim. Çekmememin sebebi çok hani evle ilgili çok video oldu. Sizi de sıkmak istememekti. Ama Instagram'dan bugün çok mesaj geldi. Vlog yok mu? Evi çekmedim mi? Evin son halini çok merak ediyoruz diye. Bu yüzden de artık evi çekmek istedim. Yani evde neler yapıldı, nasıl bir temizlik yapıldı, hangi sürelerde yapıldı, beğendim mi, beğenmedim mi onları söyleyeceğim size detaylı bir şekilde. Ev aslında topluydu. Özgü Duru uyandı. O nasıl bir şey ya? Ev aslında topluydu. <laughs> Özgü Duru tabii uyandıktan sonra şu anda her yeri mahvetti. Çocuk da ev. Yapacak bir şey yok. O zaman başlayalım. Evin son halini size göstereyim. Şöyle kameramı döndürüyorum. Murat asla yerinden kalkmıyor. Yani kalk video çekeceğim diyorum. Yok. Niye kalkmıyorsun?
Aşkım ben yabancı mıyım? Çek işte.
Evi göstereceğim. Siz ikiniz bak. Bunun üstündeki şeyler nerede? Heh, evet. Yerde. <laughs>
C.
Seni çekelim, biz evi değil.
Amin yap kızım. Amin yap.
Amin. Evet, bunun şebeklikleri bitmez. Devam edelim. Daha doğrusu başlayalım. Evet, bunların da burada işi ne Murat?
Ben getirmedim.
Özgü Duru mu getirdi?
<laughs> Galiba.
<laughs> Arkadaşlar hemen başlayalım. Açıkçası en uzun temizlenen yer burasıydı. Saat 10'a doğru başladılar. 12.30-1'e doğru bitirdiler salonu. Neler yaptılar? Tabii bütün evin, ya bütün odanın tozunu aldılar. Bütün camları sildiler. Bu arada balkon camları da dahil balkonu düzenlediler. Süpürdüler, sildiler. Nerelere kadar süpürdüler? Evet, bunların da burada işi yoktu. <laughs> Ama çocuk da ev o kadarcık olsun. Kaloriferlerin içlerine kadar sildiler. Size öyle söyleyeyim. Bütün her koltuğu çektiler falan. Gerçekten muazzam bir şekilde temizlediler bu salonu. Şöyle gösterirsek zaten. Şunun üzerinde şunun olduğunu, şu mavi şeyin olduğunu ve dantel olduğunu hayal edin. Şimdilik siz öyle hayal edin. Salonda da böyle avizeleri falan da tabii sildiler. Ya silmedikleri hiçbir şey yok. Klima dahil, öyle söyleyeyim. Çok beğendim. En uzun da burası sürdü. Hatta ben bir ara tedirgin oldum. Yani salon 2,5 saat 3 saat sürerse bütün ev bitecek mi abla falan dedim ben. Biter biter, en uzun zaten en zoru hep salondur dediler. Tabii kapıyı da sildiler. Sonra yatak odasına gittiler. Orayı çekmiyorum biliyorsunuz. Sonra burayı yaptılar. Şöyle kapı dahil. Bütün yine her yerin tozu alındı, süpürüldü, silindi, camlar silindi. Gayet tertemiz oldu. Şöyle göstereyim.
Sonra oturma odasına geçelim. Biliyorsunuz burayı ben artık çamaşırlık olarak kullanıyorum şimdilik. Bu odayı da böyle yine aynı işlemler. Süpürdüler, sildiler, toz aldılar. Camları sildiler. Tabii bunların hepsinin koltukları falan çekerek yapıyorlar. Kaloriferleri sildiler, avizeyi sildiler. Böyle oldu. Çok da güzel oldu. Banyoyu gösterelim. Banyoda belki hatırlarsınız şuraların hepsi doluydu. Ben bunları zaten boşaltmıştım. Böyle sadece şu ikisini bırakmıştım. Yine banyoyu da tamamen yıkadılar. Öyle söyleyeyim, yıkadılar. İçini dışını, duşakabini, her tarafı yaptılar. Ellerine sağlık tekrardan. Çok memnun kaldım. Sonra bu girişi yaptılar. Zaten bu girişte bir şey yoktu. Şöyle üzerlerinden tozları alındı. Süpürüldü, silindi. En sonunda mutfağa girdiler. Şöyle mutfağı göstereyim. Şuradan gösterebilirsem. Son galiba. Evet, bu uzaklaştı. Mutfağı böyle yaptılar. Bütün dolaplarımın içlerini boşalttık ve tekrardan düzenledik. Ben dolap içlerine şöyle bir şey almıştım biliyorsunuz. Hepsini böyle kestik, yapıştırdık. Kirlenmesin, pislenmesin diye. Böyle düzenledik. Şöyle. Buraya gelirsek. Şöyle düzenlendi. Şu tost makinem de masadaydı biliyorsunuz. Şöyle dolaba aldık, yukarı aldık. Çok fazla kalabalık gözükmesini istedik. Sonra bu tezgahta bir bu var. Sonra şurayı göstereyim. Burasını da şöyle düzenledim. Buraları ben düzenledim. Burası zaten bardaklık. Şöyle. Şöyle gösterelim. Böyle. Masanın üstünde sadece sürahi kaldı. Bunu da biliyorsunuz Özgü Duru'ya kullandığımız için bu masa buraya girmiyor. O yüzden burada kaldı bu. Bu halıyı da ben dayımdan aldım. Dayımın halıcı olduğunu belki önceki vloglardan hatırlarsınız. Çok uygun fiyat aldım. Aşağıda linkini koyarım. Instagram adresinden girip fiyat alabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Böyle hol için de kullanıyorlar bunu. Böyle filler o zaman arda arda oluyor. Daha güzel oluyor. Ama bence bu da çok yakıştı mutfağıma. Bu şekilde mutfağım. Yine buzdolabını ben bu şekilde düzenledim. Biliyorum yine birçoğunuza çok kalabalık gelecek mutfak. Çok iyi anlıyorum size. Ama ben bu şekilde kullanmayı seviyorum. Ve de çok memnunum. Benim için rahatlık daha önemli. Her zaman dediğim gibi. Bu magnetlerin de burada durması benim hoşuma gidiyor. Birçok anımız var burada. Her seferinde Özgü Duru'nun küçüklüklerine bakıyorum. Çok keyfim yerine geliyor yani. Ben seviyorum böyle şeyleri. Anıları görmek, Hep birlikte olmak bana iyi hissettiriyor. Normalde şu bambumlarım buradaydı biliyorsunuz. Ama ben bu tarafa aldım. Tezgahım birazcık daha açılsın istedim. Mikrodalgayı tek seçeneğim vardı. Birkaç arkadaş şey demiş. Özge şunun altına olmuyor mu diye. Hayır olmuyor. Bu çünkü dar bir alan. Buraya sadece ekmeklik sığıyor. Mikrodalgaya o yüzden buraya koydum. Ya masaya koyacaktım ya buraya koyacaktım. Ya da şöyle raf alacaktım. Rafın üstüne koyacaktım. Ama düşündüm, bir daha duvarı zedelemek istemedim. Benim gözüme de kötü gelmiyor. Size mutlaka kötü geliyordur. Bu arada bunun burada durmasının sebebi Özgü Duru'ya <laughs> mama yapıyoruz bununla. O yüzden burada. Şunu şöyle alalım. Birkaç bulaşığım da var. Onları şimdi makineye atacağım. Ben baharatlıklarımı da tezgahta seviyorum. Bunu her seferinde söylüyorum. Çünkü kolay ve rahat oluyor. Yağdanlıklar, baharatlıklar. Evet, ev turumuz da burada bitti. Ablalarımdan Allah razı olsun. Gerçekten böyle canla başla kendi evleri gibi temizlediler. Çok teşekkür ederim. Kendileri Pendik, Kartal, Maltepe civarına gidebiliriz diye söylediler. Hani sordum. Çünkü bana bir önceki temizliğimde de gelen ablalar değil bunlar. Başka ablalar. Onlara ulaşamadım. Bir şekilde telefon numaraları değişmiş herhalde. Bir türlü ulaşamadım. Bu ablalara sordum. Bana yazacaklar çünkü biliyorum yazacaksınız Özge geliyor mu diye. Gerçekten çok kendi evleri gibi her seferinde zaten bunu söylüyorlar. Kendi evleri gibi aklınıza gelmeyecek yerlere kadar siliyorlar. Her şeyi dört dörtlük yaptılar. Dediğim gibi Kartal, Pendik, Maltepe'ye geliyor. İlgilenenler olursa Instagram'dan bana yazsın. Ben onlara sorarım. Aslında sordum cep telefonu numaranızı vereyim mi diye. Ver dediler. Cep telefonu numaralarını iletebilirim. Böyle. Ev turumuz burada sona erdi. Videomuzun da artık yavaş yavaş sonuna geldik. Bu arada ne eksik salonda? Evet, sesleri duydum. Fon eksik. <laughs> Fonun biliyorsunuz, belki önceki olayı hatırlarsınız. Ben koltuk renklerim daha farklı diye fonu o şekilde seçmiştim. Ama koltuk renklerim böyle gelince fonla uyuşmadı. Evlendiğim günden beri fonlarım hep bir uyumsuzdu. Belki bilirsiniz. Ama bence o kadar da uyumsuz değildi yani. Yine kullanılabiliyordu. Ama bu sefer de böyle kullanayım dedim. Birkaç kişi de söyledi zaten Özge fonsuz kullansana diye. Salonda bu seferlik böyle kullanacağım. Sıkılırsam tekrardan fonu eklerim. Hadi artık videomuzu kapat. Aa, bir dakika, videomuzun bitirici sen değilsin.
Bay bay yap kızım.
Videomuzun bitiricisi burada.
Ya bugün Özgür'e devrettim ben.
<laughs> Hayır.
Hadi.
Özgü Duru daha konuşamıyor. Hadi bitir.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.